Eski bir dost. Ölümünü, ölümünü mezar taşında öğrendim. Islak toprakla örtmüşler. Sormamışlar kendisine mezar taşına ne yazalım diye. Yalnız acılarıyla gömülmüş. Sırlarıyla toprakta yapayalnız. Üşüyormuş. Bakan, soran olmamış. Yalnız itilmiş daracık bir mezara. Başında geçmişi hatırladım. O fıkralarını, gülüşlerini. Hayat doluydu. Sohbetleriyle kırar geçirirdi bizi. İnsandı, insanca düşünürdü. Bir film şeridi gibi gözlerimin önünden geçiyordu yaptıkları, yaptıklarımız. Sonra bir damla yaş düştü mezar başına. İşte o benim gözyaşımdı. Çünkü orada yatan benim arkadaşımdı. Arkadaşım. Ethem Akay.